Aa, onlar kenara aldılar ha.
Bir tane gelen var abi buraya.
Ben yolun bu tarafına geçirmeyelim.
Ha, saldım burayı. Sait saldım kanka, orada adam var.
Oha buradalar abi.
Furkan bir tane var orada. Bir tane vardı.
Ben uzaklaştım burada adam silah bulursa var bu. Abi solumda da var.
Oo Furkan.
Solumda da var abi. Solumda da var.
Ne korktum be, rank mı kasıyorum be?
Ha.
Başlıyor lan.
Bunlar yok beyler, haberiniz olsun. Lan hiçbir silah çıkmadı aklıma.
Aynen, bayağı etrafımız sınırlı. Yapma be.
Ha buradalar.
Ay kanki.
O abi rushlıyorlar ha.
Abi
Kanka
Çatıya çıkalım, çatıya çıkalım.
adamlar silah yok. Pompalı var sadece.
silah, milah hiçbir şey yok. Ufuk fazla silah var mı? Yanındayım.
Yok DBS var. Burada şey var, vektör var. Al kanka.
Alırım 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 alırım. Ersin çatıya çıkabildin mi?
Kanka bunlar ne bulmuş olabilir?
Bir kelek var.
Çıktım da. Bunlar da çıkacak. Aynen burada.
Bizon var adamda abi.
Evet. Kanka yolun karşısı şart. Ama geçemiyoruz. Anladığım kadarıyla. Çatıdaki adam beni vurabilirdi aslında ha. Hayır, yolun karşısına geçersek kurtuluruz bir yandan.
Abi lan.
Düşmedi. Versin. Tamam, Meşin canını bassana. Çatıda dar.
Bas can yok ki basıyorum.
Çatıda dar.
Kit var, kit var. Sait. Yanıma gel.
Kanka gelme gel gel. Ben sargı bezi basıyorum. Beklesene birazcık.
Tamam. Yanındayım abi.
Ha, yolun karşısı.
Çatıda abi şu an adam.
Aynen.
Bomba mı? Siz.
Yok yok, duvar attım, bir de sis attım. Geçtiniz beyler. Geç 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 geç.
Oğlum bunlar manyak mı lan Ersin?
Oo. Ne bileyim ya.
Adamların kaybedecek hiçbir şey yok lan bunların.
Harbiden ha. Kanka böyle gelsenize. O güdümlü. Ya bunlar rank kasmıyor.
Sait bayılma kanka.
Öyle girmişler işte. Ah! Burada burada.
Abi geliyorum bir saniye.
Adam çatıda beyler.
Bir kas var burada Sait.
Çukura girsene be.
Bu böyle.
Çukura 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 çukura. Atladım ben.
Kanka ben gelemiyorum ki. Bana bakıyor.
Nasıl? Arkaya atla kanka, duvarını kullan. Aynen. Ufuk biraz daha sola gitsene sen.
Kanka adamlar üstümüze geliyor ama adam ya. Öne salmasa mıydık? Var ya şu an.
Ev mi? Ev sıkıntı. Açık var. Ama bak burada onlar açık verecek. Kanka şu üçlüye de çıktık mı? Ver elini. <laughs>
Paris. <laughs> Sözür.
Oradan da ilerleriz bayağı. Gel gel gel.
O da geçirtirlerse. Bakıyorlar muhtemelen oradan bir yerden de.
Bilmiyorlar ama göstermeyeyim mi?
Üçlü değil de şuradaki balkon ev daha güzel ha.
Aynen ben de evet ona gidelim.
Abi adam şey atmış. Ateşten atmış. Yoldan geçiyor herhalde.
Ha.
Atmış önü.
Tamam yerimizi bilmiyorlar kanka. Ama çukuru tahmin edecekler.
Yılan modon, yılan modon, yılan modon yok mu?
Buradan yılanlayarak mı?
Hı hı. Bak şimdi bak. Benim kaybedecek bir şeyim yok kardeşim. Koruyun beni.
Sis var mı?
Senin görülebilir ha. Bir tane, üç tane var abi.
Yo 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 yo.
Atsana oğlum şuraya gidelim. Adama bak niye bekletiyorsun?
Abi başa mı gidiyoruz abi? Maviye.
Aynen oraya gideceğiz aynen aynen. Aynen. Bir tane de yakın at.
Beyler sakin sakin.
Yakın at. Bir tanesini de şöyle dibimize.
Beyler beni ifşa ettiniz.
Attım abi.
Ne güzel yılan yapıyordum ha.
Geç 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 geç. Geldi kanka. <laughs> Tamam.
Welcome.
Şeyde balkonda abi.
Aa!
Easy easy beyler, sıkıntı yok.
Hayır.
No problemo, no problemo. O Ersin kar.
Kanka. Canım azaldı.
Scope olan var mı beyler? Scope olan.
Bak hala UMP ya.
Lazer var. Lazer.
Kanka lazeri versene bana.
Kardeşim.
Şunları indireyim tek tek.
Bıraktım. Al. Yakın var.
Ha yakın. Nerede o?
Bir tanesi şurada.
Abi kulüp arkası.
Kulüp
Bomba çekti.
Herhalde.
arkası.
Yok karavan arkası. Karavan arkası. Sait bombası varsa atabilir o.
Aynen gördüm gördüm.
Nane yedi o şimdi.
Var zaten. Ben attım.
Atıyor atıyor atıyor. Ersin abi. Bomba at.
Yakın burada da var. Ya bunlar çıldırmış ya. Gerçekten bunlar çıldırmış olmalı. Kardeşim.
Sen nane yemedin mi şimdi? Al bakayım bunu bir. Nasıl yapacaksın? Tamam sen bir yat aşağı.
Oy süper.
Sait sağında adam var.
Sen nane yemedin mi aslanım? İki baygın.
Oo süper. İki baygın bir dakika.
Hadi bak.
Sağa geçmeye çalışacak kanki.
Kanka, son bir son bir son bir.
İlkin sağdakine geçecek o.
Aynen aynen.
Dayak zamanı.
Ha, şimdi siz misiniz bizi rushlayan? Kanka yok mu 3 kişi aşağı atlayıp şu adamı rushlamamız?
Kanki.
Şurada galiba.
Aynen gel. Ama kanka bak sayıyı tam bilmiyoruz ha.
Hala evet, son 3 3. Bir tane bayıltıp bitirdik bunları.
Abi son son. Aynen son.
Son son.
Botçuk senin kili çalıyor.
Ersin şurada adam. Şunun arkasında. Ufuk bir tane yumruk atsana yerdeki baygına. Adam sinirlenip rushlar belki.
Göremedim ki onu. O nerede o?
Kanka bu arkadaşın yanına gitmiş galiba.
Aynen.
Yok yok burada önümde abi. Kaldırıyor herhalde.
Buradaki.
Buradaki kaldırıyor. Sait.
Galiba kaldırıyor beyler.
Yok kaldırmıyormuş.
Kanka o...
Lan benim şey bitmiş.
Tamam sağda sağda duvarda.
Hani.
Attım abi sana duvar. Duvar yolladım.
Aynen versene ya. Kanka bekle bekle size gelemez o. Bekleyin kanki.
Kanka şu an Ufuk kaldıramıyorum. Can basıyorum.
Sıkıntı yok.
Canaz canaz bayağı vurdum. Sana geldi. Ufuk aldım kanka, teksin. Haberin olsun. Can basmak zorunda Ersin. Sen çıkamaz.
Çatı mı yaptı?
Yok yok burada.
Abi oynayabiliriz. Cam basıyorum.
Ben de cam
Aa geliyor.
Şimdi tam sırası beyler. Ya Allah. Helal beyler, helal helal helal. Bunlar da yayıncı değilse artık oynamıyorum bu oyunu ya.
Ya bunlar hain insanlar. <laughs>
Bu kanka bu nasıl başladılar öyle, hiç loot mut yapmadılar ha.
Kanka kastı. Baskın yiyoruz.
Sait bıraktım. 3 tane bıraktım.
Eyvallah bebeğim, teşekkürler.
Eyvallah. Abi geldi bu arada. Ve kaskımın bir olup ölmem.
Oğlum iki işaret vereyim ya sana bir tane, baksana ona.
Bir yere... Kimi?
Araç geldi. Kanka benim yanımda.
Geldim kanka, gel gel gel, oraya gitme, oraya gitme.
Ha, aynen aynen şuranın çatısı.
Ersin bilen çatısı, bilen çatısı, bilen çatısı.
Lan ne oluyor?
Kardeşim buradalar.
Ersin eşat dedi, eşat dedi o. Helal oydu.
Tamam bayıldı. Diğerleri nerede kanka?
Arkasında.
Benim burada abi.
Nasıl senin orada?
Altında şu an 15 kişi var herhalde.
Şurada olabilir ya. Şurada olabilirler.
15 kişi.
Yok orada.
Aa kanka. Ay lan nasıl kurtuldum ben?
Ersin canım bir.
Benden bahsediyorsun değil mi?
Bas yanına.
Ha, tamam. <laughs> Değil mi? Ben de. O bayıldı mı kanka?
Yok bayılmadı.
Ben baygını çektim abi orada.
Ben
Oo süpersin tamam.
diye.
Nerede bombam var ya? Sağda mı?
Şuradan şu ya.
Şu duruyor mudur ya kanka sağdaki?
O arkaya atmış olabilir ya.
Kanki o araç bize lazım.
Bom.
O yüzden oynayacağız adamlara. Burada. Ha tamam.
Benim altımda var abi biri. İki var herhalde benim altımda.
Allah Allah, ikiler mi bunlar?
Kanka burada da.
Karşıda var. Sarıda var. Sarıda.
Kanka karabalık ana.
Buradan oraya atarız ha. Kanka iki tane bombam var. Bir tanesini onun için kullanabilirim.
Sen de o zaman. Sarının çatısı olabilir Ersin, dikkatli oyna da.
Ah be. Sait. 6 tane sisim var.
Hı.
Şu aracı alalım.
O da bomba atıyor.
Gel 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 gel. Ufuk. Bunlar biraz daha geri adım atar.
Geldim abi.
Araç nerede lan?
Araç sistemin içindedir kanka. Kanka aracı bir fake versenize, bayarım ben bunu.
Lan araç burada. Çok uzakmış araç.
Evet aldım aracı.
Tamam sen geri atsana be.
Lan.
Ben bunu en geriye götüreceğim. Aracı en geriye götürüyorum.
Tamam.
Sizi bekliyorum. Kanka bekliyorum.
Geldi mi adam?
Yok adam gelmedi de siz gelebilirsiniz ama. Öylesine attım.
Abi kar 8 var ha. Ersin abi.
Bin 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 bin. Yok yok şu an değil. Alan dışı kapışmayalım boşuna.
Atladım.
Bunlar ghost ya. Gerek yok.
Ya Allah.
Abi bir tane çektik abi oradan.
Hoplayıver çek yerine. Bıdı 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 bıdı.
40 ya ben.
Delirttin lan beni. Lan beni delirttin. Diye tuş çalışıyor mu diye bakıyorum ben de çalışıyor gibi. Sıkıntı yok.
Aynen kardeşim devam ki. Devam ki. Ay yok şu an değil
Vurma bana.
Ersin gaza getirme lan çocuğu.
şu an değil.
Abi. Ersin abi.
Yok bir şey olmaz bir şey olmaz.
Bayıldım şu an.
Lan yakıt bitecek. Ha yakıt vereyim size.
Abi kit basalım şurada Allah için.
Gel gel ver ver ver. Daha iyiymiş yakıt. Sür sür ileride verirsin.
Kanka anlattım ya. Ne olur ne olmaz.
Ya abi ben buna headshot atmam yok peki.
Yok yok gel.
Yok ya gel. Oo Allah'ın şey red zone var kanka. Ona göre gideceğim. Biraz geniş. Geldin Ufuk?
Allah.
Heh.
Yanındayım abi.
Miramar'dan çevir al. Aa çok kastı, köprüden araç geliyor.
Ne kasıyor be.
Köprüden araç geliyor galiba. Yanlış görmediysem. Kırmızı bir araç vardı. Aynen.
Yok gelmiyor.
Şurada. Şurada şurada şurada.
Gelmiyor değil mi?
Aa geliyor abi şeyde.
Furya doğru furya doğru.
Buraya.
Ha tamam. Dur ise sorun yok. Ben Uaz gördüm. Onun için döndüm de bulamadım.
Oradaydı abi. Nasıl? Direkt solumuzdaydı.
Göremedim tekrar ya. Neyse bakarız.
Tamam abi düşüyor şu an. Şurada.
Yapma.
Önümüzde drop var.
Ne kadar önümüz?
Şurası abi.
Araç geliyor banka.
Tamam burası. Burası burası.
Kasma var. Bura mı?
Geldi abi üstümüzde.
Bombanız var mı? Uçağa direkt abi.
Var var.
Var var.
Aslında hiç oynamayalım yakından. Uzaktan oynarız bunları. Çok iyi bombalar.
Kanki bayıldı. İki aa bunlar. Kanka bunlar. Bak demin gelen.
Abi bomba attı, buz attı.
Oğlum ne alaka lan? Pochinki'de bizim var.
Kanka basıyorum ben.
Birini bitirdim. Bence hiç basma. Bence hiç basma.
Bir bomba daha attım.
Kur duvarını kanka.
Biri öldü abi. Öldü mü?
Hepsi bitti gel. Ya hain insanlar.
Aynen.
Aa. Var ya bir fight yapmayalım bir yerde. Hemen var ya yayından izle gel ya.
Biz dolu abi yani. Banko ev çünkü alanda. Tek ev.
Yakıt bitti.
Hayda.
Vatana millet hayırlı uğurlu olsun.
Alan da burada.
<clears throat> Üf, öldü.
Kasıyor.
Kastı sanki ha.
Bak dolu abi. Buz atmışlar.
Yuh, tamam mı?
Oğlum adamlar savunma hattı yapmış lan oraya, baksana şuna.
Aynen kanka.
Adam bayıltabilirim şu an adamı.
Aynen ya, bayıltalım.
Tam olduğumuz adam. Bir.
Kanka vursana. Süper.
Ara bit. Oynamaya gerek var mı kanka?
Yani bir bombalasak iyi olmaz mı?
Bilmem. Başka birine sıkıyorlardı çünkü, haberiniz olsun.
Kaldırıyor. Merdivende kaldı.
Molotov geldi.
Atladın biri kanka Sait.
Evet atladı atladı. Sola geçiyor herhalde ya. Abi bomba var burada. Ya sola geçmiyormuş.
Bunlar kime bakıyordu ya?
Abi kasıyor ya. Eve girsek eve
Evet evet.
Beyler bana buz lazım ya Ersin.
girelim bence.
Bana bir buz atsana ya. Buz kalmadı.
Attım.
Sait.
Yandan bir adam gelmiş.
Atla içeri girsen. İçeri gir içeri. Sait içeri gel.
İçeri sıkıntı değil mi?
Gel gel, yok sıkıntı değil, gel.
Bitiriyor. Ve arkada gel.
Sisin var mı?
Şuradan da gelmişler, haberiniz olsun. Her yer, her yer.
Çekle birbirlerine girsinler.
Oğlum duvardan vuruyor lan. Duvardan bana sıkıyor.
Yakıtı alsana. Yakıtı alsana. Tamam ya, yan evi.
Abi kırmızıya at kafa atabilir miyiz? Sis var mı?
Ha, kan gitmemiz lazım oraya
Size
Kırmızıya girsek daha iyi.
zaten.
gerek yok, size gerek yok, gel.
Arkada adam var abi. Arkada adam vardı.
Gel gel, geçtim ben. Biraz sağlı, böyle sağlı sağlı gelin. Kanka bir şey çekti bunlar, buraya atacaklar.
Beyler sağ taraf var. Sakın çatıya çıkmayın ha.
Bomba geldi. Bir bomba daha geldi.
Bomba geliyor. Sait, dikkat.
Alan burası kanka.
Bayağı da kalabalık ha.
Oh my goodness man.
Alan.
Ay çok güzel attı be.
Abi merdiven gelsene merdiven. Alayım seni burada.
Merdiven olmaz, merdiven olmaz. Yok burası, burası. Gel. Kapıyı kapat, al buradan.
Tamam. Abi tepede vardı ama şurada. Rushlıyor Sait.
Sait molotofun varsa süper olur. Adamsın sen.
Abi yanlardan çıkabilirler. Oha bu ne?
Canımı basıyorum.
Alt katımızdalar, haberiniz olsun.
Bomba geldi. Molotov atıyor.
Molotofum var benim ya.
Molotov var abi önünde.
O bombalara bak.
Tamam, bunlar arada kalacak.
Bir molotof daha attım aşağı.
Kanka yan cama sis atmamız lazım. Ersin sıkıyorlar. Şuraya sis attım bir tane.
Bomba geliyor. Ha sis mi geliyor?
Sis attım.
Yani çıkacaklar herhalde.
Geri döndü.
DBS vardı birinde.
Bir geri döndü. Bomba mı attı yine? Dışarıdan gelenler var gene be. Onlar da bombalayacak. Hadi bakayım. Buradan bomba gelmez umarım ya.
Fury'e göre mi geçti Ufuk bunlar?
Evet evet. Belki bir kişi kalmıştır kanka. Duvar dibi. Hepsi gitti. Allah'tan buraya geldi ki ya. Nasıl bir alan?
Rushlıyorlardı, 3 kişi var ya. Allah'tan şu yandaki Türkler de sıkıyor.
Ha, çektiler bombayı. Benim olduğum oda çok müsait gibi o tarafa.
Bomba
Sis mi ya bu? Oy, sis artı bomba. Galiba değil mi? Sis.
Bir şey denemem lazım ya Ersin. Bir şey deniyorum ben.
çatı mı?
Kanka bu kör ediyorlar, kör ediyorlar. Memo. Ay Memo diyorum. Sait. Kör edip basacaklar burayı.
Baygınları var, baygınları versin.
Ya bomba geldi.
Çatı baygın. Beyler şey olan var mı? Bombası bombası.
Yok.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Molotof herhangi bir şey.
Ersin abi kenar.
Geldi. Lan. Lan.
Aşamış Sait. Abi gel buraya cam bas istersen.
Tamam vurdu. Tam diğer adamını kaldırıyor.
Kanka canım basıyorum da. Lan mouse ya.
Diğer adamını kaldırıyor. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Rahat rahat oynayın. Adamını kaldırıyor.
Abi siz atsana abi cama istersen. Var mı sisin?
Sis yok yok, hiçbir şeyim yok.
Buradayım buradayım Ersin abi buradayım. Kenardayım.
Bende hiçbir şey yok. Aha.
Abi üst kattayım. Üst kattayım.
Kardeşim. Yallah.
<laughs> Yallah goodbye.
Üst kat tamam geliyorum da. Benim mouse dönmedi, adamı tarayamadım ya.
Abi sis bıraktım, sis bıraktım Ersin abi.
Heh.
Kanka Allah'tan vurdun ha. Ben çatıdaydım bak.
Kanka şu an çok kötü durumda.
Al Ufu.
Onun bombası var mı? Baktın mı?
Bakamadım. Ya mouse çok kötü ya.
Hayır, yeleği var mı?
Bir dakika. Mouse çevirmem lazım.
Abi Toros vardı ya. Bunları burada sorun var.
Yelek falan olabilir kanki ya.
Ben de yelek sıfır. O adamın yeleğine bakmam lazım.
Sait arkandan sıkan vardı kanka. Dikkat et.
Oraya duvar kurdum ben. Sıkıntı yok. Adam nerede vurdunuz beyler? Adam nerede? Baygını.
Burada burada gel. Gel aşağı alt katta.
Aslında gitmemiz lazım alana. Alan geldi. 20 saniye. Ne diyorsunuz? Duvar beyler. Duvar siz.
6x bıraktım. Aynen.
Beyler duvar siz. Duvar siz. Gidelim buradan Ersin.
Tamam attım duvarı ben. Bir sis atacağım. Bekle kanka.
Rushlıyor sağdan.
Solda solda.
Sağdaki sağdaki. Sol. Şu an sol yani. Aynen.
Araca bindi.
Sait öne duvar atabilir misin?
Arabaya bindiler.
Araca bindi abi.
Arabaya bindiler.
Bir düştü onlardan.
Güzel indi aşağı galiba.
Herhalde şoför düştü ya.
İnmedi inmedi inmedi, devam ediyor Toros'ta. Toros'ta devam ediyor, dur. Önüne çıkacağım onun.
Burası alan da bir kişi eksik ya. Beyler.
Karşıda buz var abi. Orada herhalde.
Kanka baygın var, onu öldürsene ya.
Karşıda Sait sana atıyor.
Tamam bir son bir son bir son bir. Araçtaki hain.
Sait önünde.
Gel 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 gel, burada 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 burada.
Şu an gelemiyorum beyler, kitleyim.
Önde burada adam burada. Şu duvar arkasında. Şu.
Tamam abi. Önden gideyim.
Duvarın varsa at bakalım. Tamam süpersin. Sollu gitsene. Yatıyor olabilir mi? Hiçbir şey yok.
Var ya bunun asla asla tavada.
Yani eğer ki oradaysa çok iyi de.
Araç patlamış mı abi?
Patlamış. Ha orada orada. Sesi geldi. Tamam orada. <laughs>
Bombası vardı abi lootuna. Loot'a bakacağım.
Ersin bir tane sıkıyorum bak kafasına.
Sıktın mı?
Ha, biraz vurdum, canı az.
Tava geliyor. Tava geliyor o zaman. Hadi. Tava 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 tava. Bekle duvar at. Duvar atsaydın.
Tamam beyler. Beyler iyi sıkıyor ha.
Buraya gel buraya.
Abi sıksana sık. Abi kaçacak o. Vur vur. Ersin abi.
Erangel.
Helal.
Hadi bakayım. Bu iş böyle yapılır kardeşim.
Evet, sil lan oyunu.
Hadi bakayım. Ne güzel kaçtı öyle.
Öyle basıyorsun eve. Ya taktiği biliyorum. O alana öldürecek. Bir tane vurdum biliyor musun? Canı yoktu onun. Sen de vurdun büyük ihtimal.
Ben biraz da sıkmıştım aynen. Biraz da sıktım onu.
Evet o kesin alan. Direkt alana giderdi.